Hep eski benim giysilerim ama. Ayıp olmaz inşallah.
Neden ayıp olsun kızım? Mühim olan senin içinin güzelliği. Ama yine de içine sinmiyorsa Neslihan'ınkilerden bakıver.
Değil mi Neslihan?
Doğru. Önemli olan içinin güzelliği ama ben bugün yine de dünyanın en güzel kızı sen ol istedim. Sabah istemeyi duyunca apar topar sipariş ettim senin için. Kabul edersen eğer çok sevinirim.
Ama ya ben...
Lütfen kırma beni.
Ay Çiçek bayıldım. Harika bir elbise. Çok yakışacak sana.
Akşam Ziya Bey seni bu kıyafetle görünce gözleri kamaşacak.
Bir de bu var.
Ah, ben sana küpe de verecektim. Ben bunları nişanımda takmıştım. Bir dene istersen.
Oldu mu?
Çok yakıştı.
Benim de annem, babam, kardeşim. Hiç kimsem yoktu yanımda. Ama ailem kadar sevdiğim insanlar vardı yanımda çok şükür. Bunu da bana süt annem vermişti sözümde takmam için. Şimdi ben de sana vermek istiyorum. Takman için. Bu kardeşliğimizin bir sembolü olsun.
Bir gün böyle bir ailem olacağı hiç aklıma gelmezdi. Öyle şanslıyım ki.
E hadi hazırlanmaya başlayın. Ben de gidip hazırlanayım.
Bir görsen abim o kadar heyecanlı ki.
Bir şey mi oldu? Neyin var?
Beni istediğiniz gün geldi aklıma. Duygulandım biraz. Hatırlıyor musun?
Nasıl unuturum? Seni, karım olmanı gerçekten istiyordum. Tüm varlığımla. O gün bunun ilk adımıydı. O günkü duyduğum heyecan hiç geçmedi. Sana her baktığımda kalbimin atışları yeniden hızlanıyor.
Asıl ben o kadar heyecanlıydım ki ölüyordum heyecandan neredeyse. Bu evlilik zaten bir formalite deyip bastırmaya çalıştım duygularımı. Ama kalbime söz geçiremedim.
Hayatımda istediğim ve sahip olduğum en güzel şeysin sen.